Okutanım Oku olmadı. E, çok istiyorum ilkokula gitmeyi. Her gece rüyama okul giriyor, defter giriyor, kitap giriyor. Ama okuyamadım. Çok zor durumdayız. Allah razı olsun. Ortaokula başladım üç sene sonra. Geldim, eğildim sınıf, öptüm. Allahım ne olur, beni bir daha bırakma diye. Bir de kantincimiz var o kantinci yardım ediyorum. Bir de ayakkabı boya sandığı var. Ayakkabı boya sandığında kullanıyorum. Efendim ayakkabı boyacılığı yaparsanız tırnaklarınızın arasına boya girer, Eliniz çatlaklarına boya girer, çıkaramaz simsiyah bir yer. E biz de garibanız. Ayakkabı boyası çıkmıyor. Tırnakların içinde çıkmıyor, elde çıkmıyor. İlk derse giren matematik öğretmeniymiş. Hiç unutamıyorum. Adam öyle bir danışta aldı ki of. Çıkar bakalım mendilleri. Ben emsallerimden 3 yaş daha geç olduğumdan dolayı beni en arkasına oturttular. En arkadan başladı. Baktı. Ellerini görünce ulan gerizekalı dedi. Bu ne biçim el böyle dedi. Hiç unutamıyorum tuttu kulağımdan. Beni sürüyerek sınıfın huzuruna getirdi. Elimi kaldırdı. Bakar mısın bu arkadaşın elinde de hiç hayatım uzun vermişim dedi. Beni bir kez öldürsen bu kadar çiçekmezdi. Hani boyun büyük görünce kalk bakalım tahtaya dedi. Tahtaya kaldır. Yap bakalım şu problemi. Çok basit de bir problem. Çok basit. Heyecandan sayı yazıldı. Otur gerisi kal dedi. Ancak boyun büyük müsü sen dedi. Sen bu işte evladım adam adam olamazsın dedi. Bak koyunlar kuzura çoban bekliyor. Gitti gel iş mi? Allah şahit oturdum ağlamaya başladım. Halbuki şu efendimizin şu evrensel mesajı vardı biliyorsunuz. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Bakın bir ders sonra Türkçe öğretmeni geldi. Evlatlarım, yavrularım, canlarım, ciğerlerim öyle bir danışacaktı ki sınıfa. Allah'ım bir anda böyle kendimizi onun kucağında böyle seveceğim bir evladı gibi gördük. Çocuklar dedi, size bir önerim var dedi. Akşam dedi, eve gidince alın elinize kalemi, o gün yaşadığınız ibretli olayları yazın Ve kafanızdaki kötü düşünceyi atarsınız, güzel düşünceler gibi rahatlarsınız dedi. Sanki yüreğim okudu efendim ben. O gün eve gittim Serkan Bey, elime kalem aldım. Ağlıya ağlıya o matematik öğretmenin bana yaptığını yazdım, iki sayfa tuttum. Bir hafta sonra aynı öğretmen geldi. Çocuklar bir müjde vereceğim size dedi. Valilik anı yarışması açtı. İçinizde eğer ilginç anlarınız varsa yazın bana verin de beni komisyon başkanı seçtiler. Birinci gelene para ödülü verecekler dedi. Ben de Serkan'cığım pantolonum yamalı, ayakkabım yırtık. Çok istiyorum bir pantolon ayakkabım olmasını. Bayramda da yaklaşıyor. Hemen çıkarttım, yazmıştım zaten hazırdı, öğretmene verdim. Adam aldı, okumaya başladı, baktım gözlerini yaşlar akmaya başladı. Aman evladım sen bunu burada mı yaşadın dedi. Evet dedim. Döndüsün bu çocuklar dedi. Biliyor musunuz ne, ben niye ağlattım yası? dedi. Çünkü dedi edebiyatta bir Kur'an vardır. Göz yaşıyla yazılan yazılar göz yaşıyla okunur. Bu çocuk bu yazıyı aileye ağlaya yazmış onlar beni ağlattı okurken dedi. Yarışmaya göndermişler. Muhtemelen düzeltti. Bana minnacık para verdiler. Hem siz soğuk kuyu ayakkabı bilir misiniz? Lastik ayakkabı. Yazın yakar kışın dondurur. Onla bir tane ayakkabı etti o para. Allah'ım aldım kucağım bastım koştum rahmetli anneme. Dünyalar benim oldu. Dünyalar benim oldu. Ama şeyim yok pantolonum yok. Efendim bahtım bir hafta sonra o hocamız bana pantolon almış getirmiş. Dünyaları bana verdi. Dünyaları bana verdi. Ben hocamızı sevdiğimden dolayı edebiyatı sevdim. Ona aşık oldum. O beni satın aldı. Bir pantolonla satın aldı. Ne oldu biliyor musunuz? Yıllar geçti efendim aradan. Kültür Bakanlığı bizi ilim yazarı seçmişti. En fazla kitap okunan yazar olmuştuk. Ankara'ya geldik, orada ödül arayacağız. Büyük bir sabahın çıktık kanalına. Anasülüklere çıktık sahneye. Bir baktın, en önde bir yaşlı, basit ayağa kalktı. Bakan bey, bakan bey o benim öğrencim diye baktı. Kırmadı. Aman Allah'ım baktı benim Türkçe öğretmenim. Yıllar sonra yandı. Anladım gitti. Elime kapandı. Sarıldı. O sahneyi unutamam. Bakan dedi ki şerefim üzerine yemin ediyorum dedi. Şu hocanın yerinde olmak için nelerim vermem şu anda ben dedi. İşte kardeşim iman ehli böyle bir şey. Tebliğ böyle bir şey. İmanları kurtarmak böyle bir şey. Gönüllere girmeden kafalar giremesin meselesi böyle bir şey. Yani bir insan sizi sevmeden, önemsemeden, kıymet vermeden anlattığını kıymet vermiyor. Dolayısıyla tebliğ makamında olan insanların şahsi hayatta o kadar önemli ki misal olmaları, örnek olmaları, güven telkin etmeleri. Bu adamda yanlış olmaz diyebilmeleri çok önemli.